Arapçada gelecek zaman, المستقبل. Arapça gelecek zaman kipi elde etmek için fiilin müzarisinin başına sin ya da sevfe ekleri getirilir. Bu ön ekler fiilin son hareketi üzerinde herhangi bir değişiklik yapmazlar. Aslında sin daha yakın bir geleceği, sevfe daha uzak bir geleceği ifade etse de günümüz Arapları bu ön ekleri kullanırken bu ayrımı yapmazlar. Sevfe'yi de rahatlıkla yakın bir geleceği ifade etmek üzere kullanırlar. Şimdi konuyla ilgili iki kişi arasında geçen diyalogtaki cümle kesitlerine bakalım. Meta tasilu ilel metar? Havaalanına ne zaman ulaşırsın? Seusilu ilel metar ba'de sa'a. Havaalanına bir saat sonra ulaşacağım. Bu cümlede vurguladığımız kısım yüklemde gördüğümüz gibi ulaşacağım fiilidir. Gelecek zaman yapmak için vesele ulaştı fiilinin önce muzari yaptık. Bu fiilin muzarisi yesilu, ulaşır, ulaşıyor. Yesilu fiilinin çekimini nefsi mütekellim yapacak olursak esilu olacaktır. Daha sonra bu fiilin başına sin getiriyoruz. Böylece fiil gelecek zaman kipine dönüşmüş oldu. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Mete terci'u mines sefer? Yolculuktan ne zaman dönersin? Sevfe erci'u ba'de şehr. Bir ay sonra döneceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.